Üretenlerin baş tacı olduğu, herkesin kendi meslek koluyla ve grubuyla ilgili sorunlarına sahip çıktığı, başkanlığın sadece bir makama gelmek değil, makamın her yerinde, şehrin her kesimiyle, herkesiyle uğraşan ve ilgilenen bir sistemin kurulması gerektiğini biliyoruz ve bunu da bütün şehre de egemen hale getireceğiz. Çünkü biz bu şehrin kaynaklarının ve bu şehrin imkanlarının beraber paylaşılacağı bir şehir hayalimiz var. Bu şehrin kültürünün yaşadığı, kültürlerinin unutulmadığı bir şehir hayalimiz var ve bu hayal yolculuğunu hep birlikte büyüteceğiz. Çünkü geçmişini unutanların, geçmişine sahip çıkamayanların yürüyecek gelecekleri olmaz.
Gibi şakır gider dilleri, oğlan dilleri. Bülbül gibi şakır gider dilleri, oğlan dilleri.
Burada üç telli bağlama yapıyoruz. Ağaç oymacılık var. Ne bileyim buna benzer ağaçtan aklınıza ne gelirse yapıyoruz. Başkanımız sağ olsun bize burayı açtığı için, bu fırsatı verdiği için ona çok teşekkür ediyoruz yani.
Denizli yatağında kemik tarak imalatı yapmaktayım. E, Ata mesleği devam ettirmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Ben mesleğimi öncelikle çok seviyorum yani. Ben severek yapıyorum. Deriyi şekil vermeyi seviyorum. kırk yedi yıllık bir birikimim var. Yani bir deneyim var. El emeği var. Vallahi böyle programların devam etmesini dileriz yani. Hani başkanımız çok teşekkür ederim. Bizi unutmadığı için, kültür sanatı destek verdiği için, el sanatlarının destek verdiği için çok teşekkür ederim burada.